Bu.
Kim bilir nerede Dumkov. Ayşe kızım bak şuna.
Çıkıyorum enişte. Ha, geldi galiba, aç Ayşe'cim.
Ayşe yenge bak.
Tövbe yarabbim. O ne öyle yavrum?
Eser ablamın sahne elbisesi ne tatlı. Şarkı söylüyormuş böyle hoplata hoplata.
Al çıkar onu çabuk.
Çıkarmıyorum, bana ne? Anne baksana şuna.
Evde giyilecek bir şey değil o Halis.
Olsun, bana ne? Benim hoşuma gidiyor.
Al çıkar çabuk, patlatırım seni.
Anne baksana şu kocana patlatıyor.
Çıkaracak Davut, bir dakika. Hemen ense patlatmak mı lazım? Konuşuyoruz, çıkar.
Ne konuşuyorsun diye rezil olduk. Bana bak, seni böyle gören oldu mu?
Oldu baba. Çok beğendiler hem de. Cafer amca, Aile teyze, Gülsüm abla.
Tüh, Allah kahretsin seni. Çabuk geri ver kimden aldıysan.
Anne bak tükürüyor.
Tükürüyorum rezil. Kadın mı oldun sen? Tüh.
Aa, olmaz ama böyle Davut çocuğu. Ne demek kadın mı oldun? Ha?
Olmuş işte. Aklı başında erkek giyer mi böyle bir şey?
Hadi Halis çıkar yavrum, hadi.
Çıkarmıyorum. Bana ne? Ne güzel de kokuyor.
Al. Çıkar çabuk, almayayım ayağımın altına şimdi seni Dumkov.
Anne bak ne diyor.
Tamam Davut, çıkaracak. Tamam.
Çekil aradan Ulviye.
Enişte Allah aşkına hatırım için çocuk o çocuk.
Ne çocuğu? Takmış onu boynuna öyle kadın gibi rezil.
Ne var baba? Eser ablam da söylüyor sahnede. Böyle gözlerine hoplata hop.
Bak hala konuşuyor. Gel buraya dedim. Al.